Devam.
Artık açtığımda.
Şuradan atlayamıyoruz.
Umut yine speedrun denemeleri yapıyor.
Atik şu an sıkıntıdan kendine şey yapacak.
Statik şu an uyudu oğlum, horlama sesleri geliyor.
<laughs> Seslere baksana. Robot sesi geliyor.
Harbi o ne?
Five Nights at Freddy's.
Tamam hadi, tamam şımarma be. Komik komik tamam.
Ulan şımarıyor lan.
As tas tas tamam yani.
Yeryüzünün en şımarık insanı ya. Dur.
Buralara gelmem gelmiş miydik ya?
Ne bileyim oğlum.
Enen gibi horlayayım mı bak?
<laughs>
Lan normal insan horlayışı nasıl olur? Abi mö mü yapayım?
Oo, araba kalktı. Araba arşı.
Wow.
What the hell?
I guess they didn't like that.
Return to Doctor Meadows. Hadi o zaman.
The whole town is trying to kill me.
Lan! O ne lan?
R dört kaya sekans.
Müzik çok iyi hoca.
Bir araba daha geliyor. Heh.
O ne lan? Motor parçası mı?
Araba.
Allah.
Wow. Bu arada ta şu şuraya kadar geldi. He. Işık vermedi. Bir yere kadar kendisi heal'lanıyormuş lan.
Ee,
Bu arada konsol fiyatlarını konuşalım hadi.
Evet.
Evet, eee, konuşa konuşa bu videoda konuşmak istedim, değil mi?
Evet.
Bence hiç konuşmuyorum.
Tamam hadi sonra konuşuruz. Smash Bros <laughs> konuşalım.
Alamayacağımız şey hakkında konuşmak.
Yani şu an konuşsan yani kim tıklayacak video anasını satayım yani.
Adam olacak çocuk. Kimse tıklamayacaksa niye çekiyoruz?
Başlığa da yani başlığa da onun hakkında bir şey yazmıyorsun. Alan Wake bölüm bir yani.
Ya bu Natik yine ne boş
You find the signal?
Yes, I don't think it's quite the same thing we last time.
yapıyor. Şimdi şu Natik'e bir, bir şeyler diyeceğim ama.
Still, we're definitely picking it up.
Gerçekten.
Kes lan.
Are we getting the complete signal?
Ya adam uyuyor şurada yani.
Afraid not.
<laughs>
Take a look at it yourself. I'm printing out a hard copy now.
Lan ne uyuması, izliyorum işte ya.
I'd like to ask you a question or two before that, though, if you don't mind.
Ya bu aynı şeyleri bir daha ne kadar yapacağız dayı? Tamam anladım ya.
Another printout. Another signal fragment. The message is still not complete, but it's another piece of the weapon he has built against his adversary. Mere words on a piece of paper, but in the right hands, they will hold back the darkness.
Yani ne diyeyim ya?
Ha, şimdi nereye gidiyoruz?
Natik bize köstek olmaya çalışıyor arkadaşlar.
Yani işte kimlere rağmen video yapmaya devam. Sonuna kadar.
Hmm.
Dibine kadar.
The last time the man came to the drive-in, it did not end
Harbi ya.
Lan ne diyorsun amına koyayım?
well.
Yarım saat şey videosunu, dünkü videoyu toparlamaya çalıştım amına koyayım.
He hopes to avoid that fate this time. He hopes that what he has brought with him to this place is enough.
Vay be, neyi toparlıyorsun Allah için?
<laughs> Toparlan.
İki, son kısmını kes işte, ne var?
Bazı sesleri yani yeniden kaydettim yani, o kadar söyleyeyim.
Vay, biz nasıl kaydedebilirsin lan öyle?
Ugh. Serena's probably out of her mind again. But I'm gonna need that key so I can get the power back on.
Yok arkadaşlar. Acil bir hastane ayarlayayım ben.
Bak yine
Again.
Pa- Masrafları neyse ben karşılıyorum.
yine bu geldi.
Key so I can get the power back on.
E, köstek olmuş olamam yani ben oraya.
You wanna hold me down? It's okay.
Köstek olmadın, kösteğin dibisin şu an.
Yeah, I'll just grab the keys.
I could be like your wife.
Ne oluyor lan, sakın mı çekiyor?
Little wifey. Waiting at the
Ne?
Eğildi böyle, böyle,
Adamın hayali o ya.
or your woman.
böyle aşağı eğiliyordu sanki böyle.
Or the neighbor.
I'm already married to someone who isn't crazy, thanks. I'm just gonna go and get the power back on.
Aw.
Şimdi bu karı niye böyle şey oluyor?
Look, I may or may not be back,
İşte ele
Bir garip garip.
but I have the access code to the booth already, so once the power is on,
geçirilmiş.
You should totally come see me. We could have fun.
Ya köstek möstek diyorsunuz, üzülüyorum ya, yapmayın.
You know.
we'll see how it goes.
Yalan mı kardeşim?
Aile köstekten başlar.
Yalansa yalandır.
Köstek aileden başlar.
Köstek değil yani, köstebek oldu.
İyi, son son yerdi galiba burası da, bakayım ne olacak.
Kanala, kanala video atıp emek verip köstek olmuş olamam.
Ciddiye almış olamam.
Getting it yet, genius?
Her kanala video atan adam olsaydı ooo.
Oo.
Kime, kime bu laf?
Oo. Laf sana.
Oo.
Oo.
<laughs>
Bu laf tabii ki de başı M ile başlayan arkadaş.
Ne diyelim? Eyvallah.
Kendisi şu an aramızda yok ama.
M. M kim lan?
Ne kim olarak? <laughs>
Melly.
Ha, ne alakalı? Video mu atıyor?
O ne lan?
O da vardı ya videolarda. Atmıyordu ama.
Ha.
Nasıl?
Bir zamanlar.
No name bir arkadaş.
Boş ver oğlum.
Çocuk bir arkadaş ama nasıl ne çocuğu o bilmiyorum.
Oğlum ben unuttum. Oğlum şaşırıyorum.
Şeye bakın.
Ben
Sözlükte. Sözlükte neydi o? Adam küfrediyor ya böyle. Sanatsal şekilde.
ben unuttum adamı, sen nasıl unutamadın lan nene?
F harfinin
Unutamıyorum abi.
unutma, unutturma.
Ağladım arkadaşlar.
Özür.
Özledik ya. Hiç mi özlemiyoruz?
Özür.
Hiç özlemedin mi? Demiş.
<laughs> Şimdi şey yapıyor. Yazıyorum böyle şeyler WhatsApp'ta.
Aa, yine delirdi bu. Ne anlatıyorsun dayı?
I want to talk about Alice.
Fıtı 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 fıtı.
Karımızın resmi.
She's really beautiful, isn't she?
<clears throat>
Bence hiç konuşmayalım arkadaşlar.
Well,
otuz dakikalık videoda olmaz arkadaşlar.
just my luck.
Konuşmayalım. Ses de böyle.
Don't worry. I'm not gonna treat her like the others.
O ne? Kim demiş, diyor onu?
She's special.
Ses,
Acaba kim tahmin et?
sesim geliyor değil mi?
Ben mi?
I've known her for a while.
Gelmiyor.
Tamam.
Ben mi?
So talented.
Ha şey mi? Mali mi?
You haven't seen her.
Sen.
<laughs>
<laughs>
Yani kim dediğini bilmiyorum.
Mali.
Bu arada ne oluyor şu an oyunda? Ne yapıyoruz?
Dur ya, buradan gitmeyeceğiz.
Yine takılıyor oyunda.
Ya arkadaşlar siz niye oyuna bakıyorsunuz? Konuşun kendi aranızda ya.
Oyuna bir sallamayın harbiden ya.
Ya o- <laughs> oyuna niye sallayayım oğlum? Ne oluyor şu an?
Ay tamam, oyun şey kötü, tamam hadi devam.
Bok gibi oyun. Amına koyayım böyle oyunu. Sikeyim böyle oyunu.
Natik yoksa Natik'in ağzını açmayın aman.
Pratik şımarıyor oğlum. Ben bir şey demiyorum. Ben izliyorum sabahtan beri.
Şimay.
Ben abi izliyorum öyle.
Öyle yok abi YouTube'a geçtim.
You're like a little hamster in a wheel.
Kontrol çakması zaten.
Go ahead and keep running for all the good it'll do you.
Bu arada
Natik ne diyorlar oğlum? Herkes senin üstüne oynuyor Natik.
oğlum hayır, şöyle bir şey var. Oyun boş ki boş yapıyoruz yani. Yani anladın?
Oo.
Anladın?
Oo.
Vaa, vaa.
Anladım. Anladın abi. Yani öyle birader. <laughs> Natik öyle desene.
Öyle yani. Öyle birader.
Öyle öyle. Baba nasıl bak nasıl gidiyor?
Aa, ne-
Baba baba. Bak fiziğe aa, kayboldu.
nereye? Ben de tam I'm a Coomer şarkısını söyleyecektim.
Orada şimdi ne var yine? Hangi silah var acaba?
Ne şarkısı?
I'm a Coomer.
Wow.
Ama
Wow. Silaha bak.
Ha.
R P G'ye kadar gider bu ha.
Bir stat olsaymış keşke. S T R.
Ya oğlum bu oyunda niye? Bu oyun gerçekten yani Alan Wake ruhu hiç yok mu oyunda ya?
Yok çünkü televizyon şovun içindeyiz.
Neydi? Abi
Yok kardeşim ya silahlara falan bak ya.
bu oyun abi Metroidvania'ya benziyor.
Silahlar ne oğlum?
Ya bu oyunu öyle bilmiyorum ya.
Oyun Metroidvania abi.
Yapmışlar yani.
Böyle götünden bir şey uydurmuşlar böyle. E, bir esprisi yok yani.
Esprisi, espri yapmadık ya abi.
Bir olayı yok yani.
Esprisi olamaz, bu bir oyun zaten. Espri yapamaz.
Öylesine yapmışlar işte ya. Bu da öylesine olsun diye yani. Hiçbir alakası yok. Var da ana
Tek de bu tek de.
Niye, niye diye sormak isterdim yani.
olayla alakası.
Nereye gidiyoruz?
Abi bu oyunu niye yaptınız? <laughs>
Değil mi? Sam Lake'e soruyor. Abi niye yaptın?
Sam Lake'e ben sordum bunu. Para kalmamış. Öyle diyor.
Yok ya, bu oyundan da ne kadar para yapacaksın ki?
Abi,
Oğlum şuna harbi niye uğraşmışlar ya? What the hell man?
Ya bu oyunda zaten uğraşma falan yok. Aynı motordan aynı assetlerle yapmışlar yani.
Uğraşmışlar.
Az bir şey değiştirmişler oğlum, o kadar.
Yok oğlum.
Fazla bir şey yok.
Ya oğlum yine mo- motoru yine modluyorsun yani. Boş iş değil bunlar.
Ya o kadar da yaparsın kardeşim, ne? üç yüz milyon
Modluyorsun sonra yeni düşman ekliyor.
üç yüz milyon tane üç yüz milyon bütçeyle yapılmış bir oyun değil ki.
Öyle yapılmamış da uğraşılmış yani.
Silah ekliyor. Niye ekliyor o zaman?
Öyle yapmışlar, standalone bir oyun işte. Bunlar büyük ihtimal şey, Alan Wake ikiyi yapmak istiyorlardı ama yapamadılar. Dediler hadi böyle bir oyun yapalım.
Ya öyle duruyor zaten işte.
Çünkü adamlar yani öyle şey değil kardeşim.
Ya Alan Wake yaptı.
Hani bizi bir, birisi... Zaten şeyi izlediydim. İşte Sam Lake açıklıyor niye Alan Wake iki gelmedi falan diye. İşte şey falan bulam- bulamıyorlar herhalde. Founder bulamıyorlar. Bütçe yok yani. Bütçeyi verecek adam yok.
Şimdi gerçi Epic Exclusive olursa, bir şey olursa.
Bunu bu adamlara yani birinin sahip çıkması lazım.
Oğlum
Ya PlayStation ya başkaları.
ben beş lira verebilirim.
Microsoft'la artık işler olmaz da.
Bence Microsoft'la olur.
Yok ya, Microsoft'tan
Olmaz.
illallah etmişlerdir. Quantum Break'ten sonra.
Bir olmaz, Remedy ile olmaz.
Nereye geldim?
Bir de şeyle, Kamiya ile olmaz. Platinum Games.
Vallahi Kamiya Scalebound'da Microsoft isterse yaparız diyor.
Aa.
Ne oluyor? Çarpıldık.
Harbi bir tane konsolda bir tane şey gerekiyor ya.
Ney?
Bir Platinum oyunu gerekiyor kardeşim. Gerçi Vanquish falan remaster geldi de Bayonetta. Onlar da.
Mesela şey. İşte Microsoft Platinum'u kaçırdı elinden. Gerizekalı oldukları için.
Ben malım diyorum mesela.
Ne güzel Scalebound gelecekti. Devil May Cry, Monster Hunter karışımı. Online'ı da var. Co-op'u falan.
Eee, köstek firmadan başlar.
Şeyi de kaçırdılar, Insomniac'ı.
If you die, you lose. If you quit, you lose.
Insomniac şimdi o zaman tamam
If you make it to the end of the loop, you
İyi kardeşim.
şey yapmış da.
still lose.
Şimdi de iyi.
Sucker.
Allah ben sevmiyorum o firmayı ya.
Şey mesela Sunset Overdrive bayağı iyi bir oyun.
İyi de tasarımı benlik değil o firmanın.
Allah onu bilemem. Şey de bayağı iyiydi. Ratchet and Clank. Son çıkan şey yani.
O iyi.
iki bin on altı.
O iyi tabii.
Microsoft çok adam kaybetti ama şimdi on, adamlar geri topluyor. Bakalım ne yapacak.
Pat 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 topluyor.
Eskilerden kimse kalmadı.
Game Pass.
Lan Bungie, Bungie gitti ya.
Hepsi Game Pass'e giriyor.
Bungie gitti, daha ne olsun. Aa dayı.
Gideceklerse bırak gitsinler kardeşim.
Gidecekler, vatanlarını koruyacaklar.
Gideceksiniz, vatanınızı savunacaksınız. Oğlum Microsoft Hüseyin Aktepe'ye bir bütçe verse var ya üf.
Öf, ne diyorsun ya.
Öyle bir reklam yapar ki o adam. Arkadaşlar bugün Microsoft Xbox aldım arkadaşlar.
Oğlum oyun bitecek mi şu an ya? Bir daha mı yoksa oynatacak aynı yerleri?
Yok. Bu oyun bitmez bu kadar. Biz kaç saat oynadık ki? İki saat oynamışızdır geçen yayın. Geçen şey.
Ha bir,
Şimdi bir saat oynadık.
bir, bir saat daha oynarım, sıkıntı değil de yine aynı yerleri oynatmasın ya.
Oynatacak.
Oynatacak. Oynatacak.
Neredeyim lan?
Oynatacak.
Oynatacak. Peki sıradaki oyunumuz ne? Harbi sıradaki oyunumuz ne lan?
Ne olsun?
Bence bence Black Mesa olsun abi.
Vallahi bilmiyorum. Bak nasıl ağzı açıldı bak görüyor musun?
Ben Max Payne oynamak istiyorum ama.
Bak. Ya oyna.
Bak adam hatta bak bak. Adam elinde demin levye tutuyordu birisi. Düşman.
Wow.
Ya biraz da siz oynayın ya. Hep biz mi oynayacağız?
Ben valla
Yiğit oynasın işte oğlum, adamın bilgisayarı var ya.
Tamam oynasın.
Black Mesa bak, Black Mesa Yiğit bak.
Oynarız.
Net e, yayını da yaparsın, şeyi de yap, o bilgisayarla her şeyi yaparsın.
Yaparız.
oğlum adamın interneti yokmuş duymuyor musun?
Tam bize yayın, yap yayın yapacak kadar var ya yani işte.
Bu arada videomuz yayınlandı galiba ama ben bakmadım. Evet yayınlanmış.
Hangi video? on beş tane video atıyoruz günde.
Oynarız, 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 oynarız.
Orada benim ben sıradaki oyunu Sonic and the Black Knight düşünüyorum.
The Champion of Light knows that the time itself is about to end.
Ne diyorsunuz?
At least for him.
Kılıçlı Sonic oyunu.
He can feel the dead end rushing
Olabilir.
Ne?
towards him. But there is time to act.
Matik silah yok ama.
Incomplete or not, he has the weapon.
Aynen işte o yüzden.
I don't have enough Maybe it's enough.
Oğlum bu, <laughs> bu oyunda da silah var. Ee,
Ee,
Hangi oyunda?
bu oyun.
E bir zahmet. Var da yani.
silah olunca ne oluyor? Ben onu anlamadım. Ya sizin ne bu böyle silah, oyunda silah olunca, kılıç olunca bir şey hayırdır?
Matik silah yok.
Ne oluyor ya?
<laughs> Natik de var oğlum öyle şey. Natik silahsız oyun oynuyor ya adam ya.
Olabilir. Bakın kim bu arada bu? Bu kim abi? Thomas Zane. Adamın dibi.
Amcaoğlu ya.
Namı değer BioShock Reis.
Silahsız oyun oynuyor diyorsun. Ee, Minecraft hayranıyım diyorum abi.
Minecraft, Minecraft hayranıyım ne demek?
Hayır. <laughs>
<laughs> Hayranıyım abi.
Minecraft'ta silah mı var abi? Hadi bak.
Kılıç ne?
E var.
Ok ne?
Kılıç var.
Al işte.
O da bir silahtır yani. Savunma aracı.
Hani biz zarar vermeden zarar vermeden bir oyun oynayamıyor.
Ha yine live action'a geçtik. Hadi bakayım.
You're trying to be cute, aren't you?
Şey değil mi? Şiddet manyağı.
You up to? It's a waste of time, buddy.
Sonra haberlere çıkıyor zaten.
You should just lie down and die. Let me take over. This is the only thing you've got coming to you. From here to eternity. No matter how many times you come back.
Sinan Akkol şey diyordu ya. Minecraft olabildiğince en e, az ne diyordu adam?
Şiddet içeren.
En az şiddet içeren oyundur. Adam gibi adam ya.
Ya benim anlamadığım bu hikayede ne oluyor da bizim ikizimiz sanki biz geri dönüyormuşuz gibi şey yapmaya çalışıyor.
Time folds back on itself. Again, his senses scream as the very impossibility of what is happening assaults them.
İşte bizi geri göndermemeye çalışıyor. Gördü ki ikimiz, ikizimizi ilk oyunda.
Ya gördük de tamam
But the
O o kaçıyor.
nasıl geri göndermemiz?
Normal dünyaya kaçıyor.
endures.
Biz kaçamıyoruz.
E tamam biz tamam bizim şu an kaçma gibi bir amacımız yok ki. Ne yapıyoruz biz?
Var işte kaçmaya çalışıyoruz.
Each time he gets a little closer, each time
Yok oğlum böyle kaçılır mı ya?
Lan yine bir bu arada başa attı ya.
detail falls into place.
Evet.
Now the trap works against the Herald of Darkness.
Zu.
Neyse burada durduruyorum. Devam ederiz hadi.
Durdurma bence. Video az oldu.
Durdurdum boşver.